Ya benim çok canım sıkılıyor. Kardeşim.
Efendim.
Efe hani bizim oyuncağımız yok ya.
Efendim. Evet yok.
İşte ben de çok sıkılıyorum. Hadi annem oyuncak almaya AVM'ye gidelim. Olur mu?
Oyuncak mı alacağız?
Hı hı.
Aklından geçen bir oyuncak var mı?
Bir sürü oyuncak geçiyor kuzumdan.
Ha, tamam o zaman.
Düşünsene orada bir de dondurma vardı.
Dondurma da mı alacağız?
Hi hi, dondurma da vardı orada. Hadi gidelim anneme söyleyeyim.
Tamam hadi gidelim. Anne.
Anne.
Anne baba. Baba merhaba.
Ne oldu çocuklar? Anne biz AVM'ye gidip oyuncak almak istiyoruz.
Şey. Evet evet. Evet biz almak istiyoruz.
Bilmiyorum çocuklar, babanıza sorun. Ben karar vermedim.
Babacığım. Babacığım.
Baba!
Baba.
Baba!
Baba.
Baba!
Baba.
Baba!
Efendim. Efendim. Efendim Efe. Efendim.
Biz oyuncak almak istiyoruz AVM'ye gidip. Olur mu?
Oldu.
Olur.
Bir saniye.
<laughs>
Hani ben cevap verecektim. Bana söz hakkı veriyorsun sonra şey yapmıyorsun.
Artık canım istedi. Hadi o zaman çocuklar üstünüzü giyinin gidelim.
İyi tamam hadi gidelim. Tamam hadi giyinin. Hadi hazırlanın bakalım.
Ben Ela'yı giyindireyim, sen de giyindir Efe'yi.
Efe'yi mi giyindirip? Tamam hadi gel Efe'ciğim gel.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Kendi odanızda giyinin ya.
Ay suya girdim. Hadi gidelim.
Hazırız biz.
Neredesiniz?
Geldik geldik canım.
Ha, tamam hazırsanız şey yapalım. Gidelim.
Dur bir çantaları da alak ya.
Hadi bakalım. Ne oldu? Çanta mı?
Ha?
Lazım olacak. O kadar çok bir şey alacağız. Bir iki şey alırız. Poşet alırız diye düşünmüştüm.
Canım bak. Şimdi çantaları almazsak kredi kartı, yani bak çanta derken kredi kartını da bahsediyorum ben.
Ha çantalarımızı almaktan tamam.
Yani kredi kartını almazsak çocuklara oyuncak nasıl alacağız?
Doğru söyledin. Ben hiç aklıma gelmemişti.
Azıcık aklını kullan.
Tamam. Aklımı kullandım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bir şey unuttuk mu? Biraz.
Yo tamam. Ela burada. Efe burada.
Çocuklara mı sordum ben zaten sana?
Kredi kartını aldın mı sen?
Acaba çantamdaki ne?
Ha tamam gördüm şimdi. Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Hadi bak.
Evet, geldik.
Evet çocuklar geldik. Ne yapmak istersiniz?
Çok güzel.
Babacığım şu arkamızdaki fotoğraf makinesi mi? Fotoğraf çektirsek olur mu?
Evet, olur.
Hadi fotoğraf çektirelim. Hadi ne olur oturun.
Tamam ama 20 liraymış tanesi.
Hadi. Tamam olsun.
Neyse tamam peki.
Niye para çok mu?
Param bence fazla.
Ya çok para mı yani? Şey yapacak.
Bence fazla. Tamam.
Olsun. Hadi çektirelim ne olur ha.
Şuraya kim oturacak?
Oraya mı? Oraya mı oturmamız lazım fotoğraf çektirmek için?
Hı hı. Evet, yerleri bulmamız lazım.
Tamam önce babamla biz oturalım.
Ben de böyle. Ben buraya oturacağım. Ama duyamıyorum. Anne! Ha, tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
Ha, fotoğraf çekildik. Ha, çıktı mı?
Evet bak.
Aa, ne güzelmiş. Ben bunu duvarıma asabilir miyim anne?
Asabilirse
Tamam, şimdi bunu çantana koy, sonra ben şey yapacağım, tamam mı?
çantama sığmaz bu. Hadi ileride hediye paketi yeri vardı. Şuradan hediye paketi yapayım.
Tamam Tamam anne, orada dursun. Sonra biz gelince alalım, olur mu?
Tamam. Bir tane de alışveriş arabası aldım.
Tamam anne.
Tamam.
Hadi hayatım, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi önce şey yapalım. Bir bu alt kata bakalım.
Tamam, ne var ne yok bir bakalım, hadi gidelim.
Şu tarafta ne varmış? Ha, burada elektrik eşyalar varmış.
Ben çocukları alayım, sen arabaları al gidelim hadi.
Tamam.
Hadi bak.
Burada
Oo, elektronik eşya yeri kısmı. Çok seviyorum ben ya. Şey, buradan bir şey alabilir miyiz?
bence alalım. Benim telefonum yok mesela.
Senin telefonun yok mu? Alalım mı hayatım ya? Sana bir telefon alalım ya. Ne alalım, ne almak istersin? Bak şurada çok güzel telefonlar var.
Ben şunu sevdim.
Anne! Biz çok sıkıldık. Anne!
Çocuklar size tablet alalım mı?
Tablet mi?
Evet, sizi bakın bakalım şu 4 çeşit tablete.
Olur. Oo, şuradaki tablet güzelmiş ya. Bu yeşil olanı ben alabilir miyim?
Al. Ya şey, ben de bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu?
Hala kalemi düşürdüm.
Bunu alacağım ben de.
Tamam.
Çok güzel.
Anne, ben kalemi düşürdüm, alamıyorum.
Dur ben alayım. Ya da babası sen yardımcı ol ya.
Evet.
Öyle duruyorum sadece.
Tamam, aldım.
Ben de şu telefonu alacağım.
Tamam. Ben de bakayım diyeceğim ama şu oyun konsolları güzelmiş ama ben şu an oyun konsolu mu alsam? Bilgisayar almam lazım aslında, biliyor musun?
Aynen.
Dur ben şu şey yapayım. Şunları görevliye vereyim mi? Görevli tutsun.
Ver.
Tamam. Şey, bunu masaya koyabiliyoruz mu peki? Buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz? Şey, biz bu tabletleri alacağız. Bir de hanım bilgisayar alacak. Eşim. Bir de şey almak istiyoruz. Şu bilgisayarlardan bir tane almak istiyoruz.
Bir tane mi? Yetmez ki bize bir tane.
Ama ben iş için alacaktım.
Bir tanesini iş için alalım, bir tanesini şey için alalım. Bakmalık.
Tamam.
Alalım şu ikisini.
Tamam peki, tamam. O ikisini paket yapar mısınız? Onları istiyoruz. Garanti belgelerini falan hazırlarsanız biz şimdi şey yapacağız. Tamam. Ben hemen hazırlıyorum.
Paketliyoruz.
Tamam. Cep telefonu.
Evet, teşekkürler. Ay.
Şey, borcunuz her bir bilgisayar 14.000 liradan 28.000 lira. Tabletlerde 3'er bin liradan 6.000 lira. Cep telefonunuz 12.000 lira. Toplam, ya ben unuttum toplam kaç paraydı hatırlamıyorum. Bir saniye bir daha hesaplayayım.
Evet tamam. Borcunuz 60 bin lira.
Sen öder misin? Şey, ben bir kapıda durmak istiyorum.
Tamam hanımefendi üzerlerinde onun şeyler var. Çok uzaklaşmasınız, alarm çalabilir. Dikkatli olun. Şu ödeme yapayım ben.
Ne yaptım?
Allah, kredi kartımı düşürdüm.
Ya ödüyor.
Tamam ödedim. Peki.
Ay.
Güzel günlerde kullanın efendim.
Teşekkürler.
İyi günler.
Acaba şu saatlerden de mi alsaydık?
Yok hayatım, 60 bin lira verdik ya. Bir sürü elektronik eşya aldık.
Acaba biz buradan kaç parayla çıkacağız?
Bilmiyorum. Çok çok verdik ya. Neyse devam edelim.
Aa, burada
Aa, burada oyun alanı var. Aa baba, oyun alanı var. Ben oyun oynamak istiyorum. Burada kalabilir miyiz?
tamam, şurada çiçekçi var. Biz de oraya bakalım. Siz oynaya durun.
Tamam baba, ben de gidiyorum. Çık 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 çık. Hop. Ne güzelmiş bu Ela burası.
Evet kardeşim, çok güzel.
Hadi gidelim, biz de gidelim hadi.
Hadi gel kocacığım, gidin.
Oo, burası gerçekten güzelmiş ya. Ama benim çiçeklerle işim olmaz ki.
Benim de.
Ben çiçekleri çok seviyorum ama çiçeklere bakamam ben.
Şey, böyle güzel bize göre bir şeyiniz var mı?
Tabii efendim var. Şu üst kısımdaki çiçekleri gördüğünüz gibi özel çiçekler. Onları koruma altına aldık.
Oo.
Gerçekten güzel çiçeklerdir. Ayrıca burada gördüğünüz bütün çiçekler özel ve canlı çiçeklerdir efendim. Biz bunları sürekli korumaya çalışıyoruz.
Çok güzelmiş zaten. Ama benim gene de çok ilgimi çekmedi.
Evet efendim.
Sana?
Nasıl efendim? Yani hoşunuza gitmedi mi efendim?
Çok güzeldi yani.
Peki efendim, size şöyle bir şey yapayım.
Tamam.
Size şu çiçeği görmüş olduğunuz çiçeği hediye etmek istiyorum.
Hı hı.
Madem çok şeyiniz var. Çiçek. Bu çiçek çok su istemez. Güneş sorunu da olmaz. Bu çiçek uzun süre yaşayabilir. O yüzden size bu çiçeği hediye etmek istiyorum.
Aa, gerçekten mi?
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Ya
Şey, paket var mı?
paket mi efendim?
Hı hı.
Ya bu çiçek yalnız pakete gelmez ki efendim.
Girer girer. Bir paket takıntım var, bilmiyor musun? Gel yürü.
Hadi gidelim.
Murat.
Niye kızdın ya? Tamam hadi bunu da arabaya koyalım. Oo süper. Çocuklar eğlendiniz mi?
Evet baba.
Evet babacığım eğlendik. Geliyorum dur fışink. Hop.
Kurbağa var. Gerçek kurbağa sanırım.
Evet kurbanın işi var burada Ela.
Bilmiyorum ama çok tatlı.
Evet çok tatlı. Bence bu kurbağayı almayalım. Belki buranın kurbağasıdır. Biz onu şey yapmayalım. Dursun o burada.
Hadi sen şurada bakalım.
Hadi. Anne biz acıktık. Yemek yemeye gidebilir miyiz? Bir sürü alışveriş yaptın.
Yemek yeri varmış ya tam çocuklar.
Tamam hadi gidelim anne. Hadi gidelim hayatım. Gidelim çocuklar acıktı.
Üst kata çıkalım hadi.
Hadi. Hadi bakalım.
Hadi gelin.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi çıkalım bakalım. Ama bir saniye, burası yemek bölümü değil ki hayatım.
Geldik. Ya şurada dondurma var.
Ya ama anne çok acıktı.
Çocuklar dondurma var. 2 dakika dondurma yiyin sonra.
Dondurma. Dondurma mı? Anne dondurma nerede? Dondurma. Aa, dondurma makinesi varmış burada.
Burada. Çocuklar 2 dakika dondurma yiyin sonra geri yemeğe çıksak. Bilmiyorum da ikinci katta olmadığını.
Tamam anne olur, o dondurma yiyelim sonra gezeriz.
Tamam. Neyle istersin bakalım kızım?
Anne çilekli olsun. Şey pardon, bana söylemedin değil mi anne sen?
Sana söyledim.
Ela'ya söyledin galiba.
Ha el ele.
Kızım dedin çünkü.
Ay evet. Anne ben neyle istiyorum biliyor musun? Şundan
Anne ben çilekli istiyorum.
sana sormadım bir saniye. Anne ben şundan istiyorum.
Anne ben de istiyorum.
Tamam. Dur bir saniye.
Ama anne ben de istiyorum.
Tamam çocuklar. Üstüne şunlardan istiyorum.
Ama anne ben de istiyorum.
Tamam.
Çok istiyorum.
Tamam sana vereceğiz. Al bakalım Ela. Nyam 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 çok güzel.
Anne ben de istiyorum. Dur, dur oğlum ben sana vereyim. Hemen ne istiyorsun sen, hangisini istiyorsun? Söyle bakalım. Ha, baba ben pembesinden istiyorum. Kırmızı pembe neyse ondan istiyorum. Bir de onun üstüne şu kırmızı şeyden istiyorum.
Onun ismi şey neydi onun ismi?
Ama anne hayatım koyamıyorum ben bunu. Nasıl koydum bunun üstüne? Heh.
Al koydum.
Al bakalım yavrucuğum, ye bakalım.
Üstüne de koydum dondurmaya.
Üstüne dondurma işte, dondurma hamburger gibi oldu işte. Ne güzel. Yiyebilecek misin? Boğazlarını üşütme. Yerim babacığım, sorun yok. Ben şimdi onu al. Yiyebildim mi?
Yedim.
Hadi tabağında ne yapacağız şimdi tabağını? Yere atalım bence. Olur mu kuzucuğum, bak böyle yapılmaz ama. Bence çöpe atalım.
Yani ben bir çöpe bakayım.
Sen hadi çöpe at.
Ay burada bebek şeyler varmış.
Evet.
Aa çöp nerede? Ha?
Ha burada çöp var. Tamamdır.
Tamam kıyafet. Önce bebek eşyalarına mı bakalım, bizim kıyafetlerimize mi bakalım Murat?
Oy çok yoruldum ya. Sen ne istiyorsan bak işte, ben yoruldum artık ya.
Tamam çocuklar gelin hadi.
Şu cüzdanını al çantana koy bir önce bir.
Öf, tamam. Çocuklar tamam.
Ben çocukları alacağım o yüzden ya. Hadi gidelim.
Çocuklar gelin.
Geliyoruz bir saniye.
Hadi.
Aldım. Hah, tamam. Geliyorum, geliyorum. Burası neresi?
Kıyafetler var burada.
Ya yeterince kıyafetimiz var. Bugün kıyafet almayalım.
Ya benim kıyafetim yok bir kere de kıyafet.
Ama sen o zaman başka zaman bir daha kıyafet almaya gelirsin ya. Çok çok uzun sürecek şimdi kıyafet alma işleri. Bence sen onu Esila ile beraber bir gün alışverişe gidin de orada yapın ya.
Aa olur, kız kızı tıkılırız.
Tamam. Tamam şimdi bizi burada küçük çocuklarla şey yapma ya. Hadi gidelim. Başka bu tarafta bir şey yok değil mi?
Yok yok.
O zaman ne var başka? Bu tarafa gidiyoruz. Oo burada ne var?
Bakın şeyi.
Oo bakım şeyleri var.
Buraya da Esra'yla geleceğiz.
Tamam. Ha burası da bebekler için. Ama biz bebek değiliz ki. Baba.
Çocuklar için çocuklar çocuklar çocuklar.
Tamam.
Duydun mu Murat?
Tamam duydum duydum. Çocuklar için. Ama burası çocuk bebekler burada.
Yo bak burada yo bak çiftçi şeyi var.
Hep bebek işi var.
Çiftçiye benzer şey var. Mesela çiftçiler büyük olur. Demek ki siz de büyüksünüz.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba. Şey burası da bebekler için değil değil mi, çocuklar için?
Merhabalar. Burası bebekler için değil.
Hayır.
Bebekler için değil. Burası çocuklar için. 0-6 yaş çocuk grubu. Bütün çocuklar için şey var. Ürünlerimiz mevcuttur efendim.
Bak duydun mu?
Ya duydum anne duydum ama ben bu oyuncaklar çok şey gelmedi bana.
Efe'cim.
Bebek işi gibi geldi.
Kıyafetler var.
Ya ama istemiyorum.
Niye? Sivit tişörtü sevmiyor muydun sen?
Ya ben şu an tişört almak istemiyorum. Ben acıktım anne. Ben gitmek istiyorum. Ben yemek yiyeceğim. Acıktım.
Tamam bir saniye biz sizin için kıyafetlerimizi alalım.
Anne hepsini mi alacaksın sen?
Evet. Çünkü kıyafetiniz yok çocuklar.
Ya anne bir sürü kıyafet aldı.
Şöyle birinci paket.
Neyse tamam anne bizim şey bilir. Bizi bizden iyi bilir.
Ay. Uy.
Tamam hadi bakalım gidiyoruz.
Ya. <laughs> Ya evde kalmadık daha çocuklara.
Hadi gidiyoruz. Ya emzik mi? Hayatım emzik mi alacağız?
Evet.
Tamam emzik de alalım. Anne bize bebek değiliz ki ama bize emzik alıyorsun.
Yok yok ya, oyuncaklarınızı şey yaparsınız sonuçta.
Hadi gidelim anne.
Ya daha kıyafet
Tamam. Kıyafet aldın ya hayatım yeter.
bir alacağız.
Yeter yeter bence yeter ya.
Şimdi alalım.
Sonra da alırız ya. Bütün kıyafetleri bugün mü alacaksın hayatım sen?
Evet.
Hadi gidelim hadi. Ben borcumuzu ödeyeyim. Efendim borcumuzu öğrenebilir miyiz? Tabii efendim borcunuz şu an, ay şapkam çıktı pardon. Borcunuz 1400 lira efendim.
Allah'ım yarabbim.
Tamam. Hanım kredi kartı sendeydi. Ödemesini yapar mısın be?
Tamam. Tamam aldı. Ha.
Tamam. Tamam. Ödeme onaylandı. Buyurun fişiniz faturanız. Buyurun. Şunu da bırakayım ben ya. Müşteri şey yapmasın. <laughs>
Oyuncak almadık da çocuklar neyse olduğu kadarıyla.
Ya oyuncak istemiyoruz anne. Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim. Acıktık. Acıktık. Anne acıktık.
Ya çocuklar.
Anne acıktık. Anne.
Çocuklar kızdırmayın beni.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Anne ben tuvaletim geldi.
Tamam üst katta tuvalet yeri de var.
O zaman hemen gidelim anne. Yoksa ben çiş yapacağım.
Tamam. Evet.
Evet anne beni tuvalete götürsene.
Tamam burada tuvalet.
Ha buradaymış tamam. Anne ben hangisine oturacağım?
Ben dur ben yardımcı olayım sana.
Bir saniye ben buradan çekileyim efendim. Benim işlerim var.
Ya, çekilir misiniz ya?
Pardon.
Gel.
Ya burada ne oldu?
Anne. Sen de mi geleceksin? Ben kendim yapabilirim.
Yok. Bak. Yapamazsın. Küçüksün. İçine düşersin tuvalet.
Düşmem anne, düşmem sen.
Düşersin. İşin bitti mi?
Evet anneciğim, bitti.
Tamam. Hı.
Hadi gidelim. Önce elimizi yıkayacağız ama burada el yıkama yeri var mı acaba?
Var.
Ha, elimi yıkayabilir miyim anne?
Yıka bakalım.
Aç musluğu.
Önce sabun al.
Tamam. Musluğu aç. Tamamdır.
Tamam. Gel elini kıyayalım bakalım.
Tamamdır anne.
Şuradaki çöpe atalım.
Hadi gidelim. Ver şeyi, Efe'yi bana ver, gidelim hayatım. Ne tarafa gidiyoruz?
Bir bahçeye bakmak ister misiniz çocuklar?
Anne acıktık biz.
Tamam.
Hadi gidelim. Bu tarafta mıydı yemekler?
Hı hı.
Yemekler, yemekler. Neredesiniz?
Bakın.
Aa, yemekler, yemekler, yemekler. Donutlar var burada.
Çocuk.
Gerçek.
Tamam. Bekle. Siz şuraya oturun ama burası 3 kişilik sanırım.
Sorun yok anne.
Ha, şuraya oturun şuraya. Tamam.
Tamam anne, ben oturalım. Arabayı koy kenara hayatım. Oturalım.
Şuraya oturun çocuklar.
Tamam, oturalım. Anne, ay pardon, yanlış oldu.
Oraya değil.
Bunu da ben oturayım şuraya. Hop.
Sen de otur. Ben sipariş ediyorum.
Tamam.
Tatlı ister misiniz?
Olur anne, sen bir şeyler söyle işte. Yemek acıktık ya.
Tamam. Şey, bir çocukla bir tane iki tane donut oluyor. Şey, ben bir tane şu beyazlı donut istiyorum. Bir tane de siyahlı donut istiyorum.
Tamam, hemen veriyorum bir tane şey, pardon, tabak. Tabak koyabilir misin arkadaşım? Tamam, şu masaya koyalım tabağımızı.
Bir tane de beyazlı istiyordum.
Beyazlı donut. Bir tane de beyazlı donut. Başka efendim?
Bir de şey.
Çocuklarınız içecek ister muhtemelen. Sizden.
Evet.
Şu bir tane daha kahverengi donut verelim. Bir tane de pembe donut verelim.
Niye?
Size. 4 kişisiniz efendim siz.
Biz istemedik ki ama.
Ya siz istemeseniz de acıkmışsınızdır. Ben size vereyim. Ayrıca içecekler. Ha, götürür müsünüz?
Bir saniye, bir saniye istemiyoruz biz.
Nasıl istemiyorsunuz? Siz buraya niye geldiniz hanımefendi?
Bir saniye biz alırız. Şöyle şunları istiyoruz. Şunları ben içeriye koysam elimde ağırlık yapmasalar sonra geri gelsem.
Tamam. Tamam olur.
İçecekleri aldım çocuklar. Siz bekleyin şimdi. Bir de şey istiyorum ben.
Donutları koydum efendim.
Bir de şu ha evet.
Buyurun efendim, donutları geri iade ediyoruz. Şu iki tane donut istemediniz. Onları geri koydum. Tamam. Evet, başka ne arzu edersiniz efendim?
Bir de şey istiyorum. Şu tarifiniz var ya ondan.
Hangisi efendim? Şu, bu mu?
Hı.
Tamam efendim, bu da geldi.
Bunun içme alayım.
Hemen garson götürsün. Buyurun siz götürün.
Bir de o sanırım O sanırım çubukla mı yeniliyor?
Yok efendim, normal çatal kaşıkla da yenilebiliyor.
Tamam. Bir de ben de kendime şunu almak istiyorum.
Bakın.
Bu da çubukla yeniliyor ama. Diyebiliyorum, doğru mu?
Tamam. Doğrudur efendim. Siz çubukla yiyebilirsiniz.
Doğru. Tamam.
Bir tabak daha arzu ederseniz bir tabak daha vereyim size. Çünkü çocuklar herhalde şey yapacaklar.
Evet.
Başka arzunuz var mı efendim?
Bir de çocuklara ben şey alayım. Ya da almasam. Ya da yeter ya.
Tamam efendim. Hemen garsonumuz size şey yapsın. Şu tabağın birisini çocuğun önüne koyalım. Pardon.
Çocuklar siz tabağınızı birleşik yiyebilir misiniz?
Pardon. Getirdim efendim. Ayrı tabak getirdim şimdi. Bunu verdim. Alamıyorum. Verdim. Veremedim.
Ay.
Tamam. Bu da. Evet hayatım, niye gelmiyorsun? Gelsene artık ya.
Ay. Ay bir an daldım. Bir saniye şöyle ben vereyim.
Tamam.
Çekilir misiniz?
Evet.
Tamam. Çocuklar ben size donut aldım.
Tamam, birisini onun tabağına koy, öbürünü de öbürüne ver. Tamamdır. Hadi sen de geç bakalım ya. Otur yiyelim. Şu çöpü alır mısınız efendim? Tabii ki tabii ki alayım efendim. Hemen şu çöpü. Çöpü düşürdüm ama özür dilerim. Hemen alıyorum. Çöpü atabilir misin?
Ay gider misiniz?
Tamam neyse gidiyorum efendim.
Bizi rahat bırakın.
Ben özür dilerim efendim. Hemen gidiyorum ben. Kaybolayım hemen.
Ay sonunda yemek yiyoruz.
Evet ya, ne kadar maceralı bir yemek oldu ya. Bir türlü yemekler gelmedi, şey yapmadı, görevli.
Hı hı.
Ya arkadaş ya, bu nasıl bir... Hiç sevmedim burayı. Bundan sonra gelmeyelim buraya.
Başka bir tane daha AVM biliyorum.
Dur bakalım, belki yemekler lezzetlidir ama.
Benim için hiç sevdim ben noodle'ı.
Anne, kafama noodle şey koydum.
Ne?
Donut koydum, gördün mü? Nasıl yakışmış mı?
Ya bak. Şöyle şeyler yapma ya.
Koltuğuma düşürdüm bu sefer de donutumu.
Allah'ım. Ye şunu. Hı.
Anne, bir şey söyleyeceğim. Sen bana koltuğa düşmüş pis donutumu yedirdin.
Evet. Koltuğa mı? Düşmemişti ki.
Düşmüştü anne. Kafama da koydum. Saçlarım da şey oldu.
Hı.
Neyse tamam. Hadi hayatım, hadi bir an önce yiyelim gidelim ya. Yam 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 yam.
Tamam ben senin. Bu ne ya? Bu devasa çocuk herhalde.
Evet evet.
Hadi içelim de gidelim. Çok eğlenceli bir gün oldu değil mi hayatım ya?
Evet. Sanırım bir şeyleri burada bırakıyoruz.
Evet, evet, evet. Bu şey çöpleri kendileri topluyorlar.
Tamam.
Hadi gidelim.
İçeceğini niye içmedin?
Ya unuttum ya. Ne bileyim aklıma gelmedi ya.
Çocuklar gelin siz de içeceğinizi için.
Anneciğim teşekkür ederim.
Sen niye donutunu yemedin Ela?
Anne sen bana yedi demedin ki.
Ya ne yapabilirim?
Şey,
Tamam anneciğim. Hadi parayı ödeyelim de. Bir saniye. Gel. Efe'cim bir beni rahat bırakır mısın?
olmaz anne. Şey cüzdanın nerede?
Cüzdan arkada.
Cüzdanımı bıraktık yoksa bir yerlerde.
Bırakmadık. Heh. Buyurun parayı vereyim. Bu kaç liraydı?
62 lira efendim.
O para pahalıymış. Neyse buyurun.
Nasıl bir ödemedir?
Öde işte.
Tamam ödedik. Hadi gidiyoruz. Hadi çocuklar gidiyoruz. Yalnız hayatım cüzdanını sen emin misin bir yere düşürmediğini?
Ya düşürmedim. Poşetler de arkada kalmıştı. Baksana ne kadar çok.
Ama az önce sen sanki ödeme yapmıştın ama.
Bir saniye.
Şeyde.
Bak burada.
He tamam. Hemen ödemesini yap şu adamı da bir şey yapalım ya.
Ay ne ödemeymiş bu da. Al.
Tamam efendim. Ödemeniz alındı. Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler.
Şu yükleri de bir daha yüklememiz gerekecek ya. Hadi al bakalım hayatım. Tamam çocukları ben arabayı ben alayım, sen çocukları al.
Tamam olur. Çocuklar daha hafif sonuçta arabadan.
Evet evet ben arabayı alayım.
Taşıyınca çıldırma bu arada ilk aldığında çünkü çok az.
Allah bu ne ya? Aman taşıyamıyorum. Ya ne koydum bunun içine? Anam.
Ya öyle sadece.
Neyse hadi gelin bakalım.
Tamam. Bugün alışveriş de bu kadardı.
Allah. Efendim hemen fişinizi alabilir miyim?
Ne fişi?
Ürünleri aldınız o kadar fişini görebilir miyim? Bu kadar ürünle dışarı çıkmayı mı düşünüyorsunuz?
Ya niye ki hiçbir AVM'de böyle bir şey yok ki?
Efendim bütün AVM'yi ortalığı karıştırdınız lütfen.
Ya üzgünüm. Ne yapabiliriz yani? Ne fişi?
Neyse ben dur bir saniye ben bir şey yapayım. Güvenlik şeyle görüş merkezi müdürle görüşeyim ben. Güvenlikten merkeze, güvenlikten merkeze.
Evet, ne oldu?
Ya burada bir aile var, bir sürü ürün aldı. Fişlerini de beyan edemiyorlar.
Evet.
Ya saçmalama, kameralardan her şey anlaşılır. Sen insanları şey yapma. Hemen gönder.
Sonra geri iade ederler aldıklarını.
Tamam efendim. Hemen şey yapıyoruz. Buyurun efendim. Buyurun buyurun. Özür dileriz sizi rahatsız ettiğimiz için. Kendinize iyi bakın.
Eğer bir daha böyle bir şey olursa bir daha sizden alışveriş yapmaz. Sizi de şikayet ederiz.
Zaten yemekleriniz de hiç güzel değildi.
Evet.
Peki tamam. Özür dileriz efendim. İyi günler.
İyi günler.